Hazine ve Maliye Bakanı Nureddin Nebati canlı yayında açıklamalarda bulundu. Emekli vatandaşların beklediği çifte zammı da canlı yayında duyurdu. İşte detaylar. Enflasyonla ilgili soruyu yanıtlayan Bakan Nebati Aralık ayını işaret ederek 3 sebep saydı. Öte yandan asgari ücret, memur ve emekli maaşlarıyla ilgili de merakla beklenen açıklamayı yaptı. Asgari ücret, memur ve emekli maaşı ne kadar olacak? Enflasyonun üzerinde zam olacak mı? EYT konusu ne olacak? Faizler düşmeye devam edecek mi? Kurdaki seyir nasıl devam edecek? İşte o soruların yanıtları, CNN Türk ekranlarındaki Gece Görüşü programına katılan ve canlı yayında gündeme dair değerlendirmelerde bulunan Hazine ve Maliye Bakanı Nureddin Nebati, ekonomiye dair soruları yanıtladı. Bakan Nebati, enflasyonla ilgili de önemli açıklamalar yaptı. Milyonlarca vatandaşın merakla beklediği asgari ücret zammı, memur ve emekli maaşlarına ilişkinde Bakan Nebati, dikkat çeken ifadelerde bulundu. Peki, enflasyon ne zaman düşecek? Memur, emekli maaşı, asgari ücret zammı ne kadar olacak? EYT konusu ne olacak? İşte son dakika gelişmesinin tüm detayları. Enflasyon bizde çok yüksek hissedildi. Emtia ve petrol fiyatlarındaki sakinleşme enflasyon üzerindeki baskıyı azaltıyor. Enflasyonda sert frene basmıyoruz. Önce artış hızını azaltıyoruz. Aralık ayından itibaren baz etkisiyle enflasyon rakamlarında düşme göreceğiz dedi. Emekli maaşları en düşük olarak asgari ücrete sabitlenecek. Sizler de en son gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz.